Evet arkadaşlar, bugün sizlere sıkça karşılaştığımız bir sorundan bahsedeceğim. Bilgisayara flaşı takıyorum ama bilgisayar flaşı görmüyor. Bunu sorunu nasıl gideriyorum? Öncelikle bilgisayarıma sağ tıklıyorum, yönete giriyorum. Daha sonra bakın burada disk yönetimi var. Buraya tıklıyorum. Evet, bakın burada flaşımıza takılı bu arada. Kingston 64 GB USB belleğimiz burada. Evet, bakın şu an bilgisayarımda görünmüyor. Gördüğünüz gibi. Flaşı burada göremiyorum. Disk yönetimine bakın burada flaşı görebiliyorsunuz. Buraya sağ tıklayıp yeni disk oluşturuyoruz. Yeni bir sabit birim. Burada D olmasını istiyorum. Siz herhangi farklı bir harf de verebilirsiniz. Bakın burada sıralamada en son D olduğu için D'yi verdi. Evet, bakın şu an D olarak oluşturduk. Bakın hemen yenile dedim. Evet. D olarak bilgisayarıma gelmiş oldu. Bu şekilde flaşı aktif bir şekilde kullanabiliriz. Bu sorunu da bu şekilde tamamlamış olduk. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.